Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni videomuza, ikinci videomuzla karşınızdayım. Şöyle şuradan yeni parça diyerek hızlıca çizime başlayayım arkadaşlar. Örnek olarak da bu örneği seçtim. Neden? Pah ve radyus komutlarını göreceğiz. Ayrıca merkez almayı da göstereceğim. Bu örneği seçtim. Hızlı bir şekilde çizelim arkadaşlar. Bakın şimdi önce 150'ye 150'lik bir kare çizeceğim. Dıştan içe gideceğim. Yani siz nasıl rahat ediyorsanız o şekilde devam edebilirsiniz. Bakın 150'ye 150 ölçüleri. 150 buraya yazdım. 150 de buraya yazdım. Şimdi bunun tam merkezine arkadaşlar şu kareyi çizeceğim. 70'e 70'lik bir kare. Ben bunu yapmanın en sevdiğim ve en kolay yolu bence şu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir köşegen çektik. Köşegendi sanırım, değil mi? Merkezde dikdörtgen komutunu alıyorum buradan da. Şu, bakın merkeze geliyorum. Bakın turuncu belirdiği zaman ben yakaladım demektir. Yanda da sarı beliriyor nokta. Yakaladı demektir. Şimdi buraya 70'e 70'lik karemi çiziyorum. Şimdi bunun arkadaşlar karenin merkezinde de 35'lik bir dairemiz var. Çap 35. Bunu da yine aynı şekilde şöyle geldim ve çizdim. Bakın büyükçe bir şey çizdim. Ama şuradan akıllı ölçülendirmeye gelince 35 yazdığımda kendisi zaten küçültüyor. Sonra bunu da böyle sürükleyebilirsiniz. Hemen köşelerdeki radyus 10'u verelim. Bakın radyus komutumuz da burada arkadaşlar. Radyus genelde imalatta keskin köşelerden kaçınmaya çalışırız arkadaşlar. O yüzden radyus kullanıyoruz bolca. 15-15'te şurada pahlar varmış arkadaşlar. O da şöyle radyusun yanındaki pah komutunda. Burada nasıl böyle her komutun altında bir şey varsa arkadaşlar radyusun altındaki de pah. Buraya 15 yazıyoruz bu sefer. Ve şöyle dört köşeye birden tıklıyoruz. Arkadaşlar yanlış bir şey tıkladım <laughs> muhtemelen ya da şey açık değildi. Ha, şu iğne açık olmadığı için arkadaşlar bu iğne de şu işe yarıyor. Bir kere bastığınızda komutu sürekli kullanabiliyorsunuz iğne açıkken. Tamam dedik. Gördüğünüz gibi bir kere bastım ve sürekli kullandım bunu. Şimdi arkadaşlar çizmediğimiz ne kaldı? Şu 4 şey var. Şu 4 deliğimiz var. Bu 4 deliğinde bakın yine merkezde ve %100. Şimdi aynı şekilde buradan bir dikdörtgen oluşturacağım arkadaşlar. Ve şimdi yani kare oluşturacağım. Buraya 100 yazıyorum. Bunu da buradan çekiyorum. Buraya da 100 yazıyorum. Ve bakın bu kareyi ama gizli yapmam lazım. Yani bu aslında çizimimde yok, görünmüyor bile. O zaman arkadaşlar bunu yapmanın şöyle bir kolay yolu var. Buna bir kere tıklayıp arkadaşlar şuradan şöyle yardımcı olarak seçeneğine tıklayabiliyorsunuz. Yani aslında bu sadece bizim referans çizgimiz olmuş oluyor. Ve şuradan tıklayarak karemi alabiliyorum arkadaşlar. Hatta bunu da farklı bir komutla yapalım. Daha da güzel olsun, daha da öğretici olsun.
Buna 20 yazalım arkadaşlar. Şimdi normalde nasıl yapmam gerekiyor? Tek tek buraya 20 20 çizmem gerekiyor. Ama burada bakın doğrusal çizim çoğaltma ve dairesel çizim çoğaltma var. İkisini de kullanalım arkadaşlar. Önce doğrusal çizim çoğaltmayla yapalım. Bakın bu 100 birim değil mi? Buraya 100 diyorum. Ve 2 tane olacak parça. Bu y eksenini açmak istiyorsanız buraya da 2 yazıyorsunuz. Daha sonra başka bir yere tıkladıktan sonra oraya da 100 diyorsunuz. Çoğaltılacak objeleri seç. Seçtim arkadaşlar. Bakın y'yi yukarı doğru yaptı. Tam ters yönde istesem aslında gördüğünüz gibi hemen çok hızlı bir şekilde ben çizimimi oluşturdum. Ama bunun başka bir yolu daha var. Bakın şu anda bir de orta tuşla ben birazcık kaydırdım. Tekrardan boşluk tuşuna basıp şununla hızlıca istediğim yere getirebiliyorum. Bunu da hızlıca siz de kullanabilirsiniz. CTRL Z ile arkadaşlar geri aldım şimdi. Bir de bunu dairesel çizim çoğaltmayla yapalım arkadaşlar. Bakın parametreler dediğini biz şurayı seçeceğiz. Yani bunun etrafında döndürecek. Ve şuraya da şunu seçeceğiz arkadaşlar. Zaten bu direkt gördüğünüz gibi aslında tam bizim istediğimiz şekilde aldı. Dairesel çizim çoğaltmayla da istediğimizi yapabildik. Bakın tek seferde alabildik. Bu arada bazen noktayı almazsa daire seçmeniz gerekebilir o ilk baştaki parametreye. Hani bazen bazı farklılıklar olabiliyor programda. Bir örnek daha yapalım arkadaşlar. Bir örnekle bitirmiş olmayalım. Şu Volkswagen amblemini yapalım. Şöyle dosya yeni parça diyoruz arkadaşlar. Ön düzleme çizim diyoruz. Şimdi en dıştakinden başlayacağım arkadaşlar. En dıştakinin çapı 100'müş. Merkezimize hemen şöyle 100 çapında bir çemberimi çizdim, oluşturdum arkadaşlar. Bakın burada 8,5 var. Aslında şu içerideki ile bunun arasındaki şey 8,5. Burada şöyle bir komutumuz var. Objeleri ötele komutu. Buna basarak arkadaşlar buraya 8,5 yazarak şurada da tersine sekmesini işaretleyerek hızlı bir şekilde oluşturabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi hemen hızlıca ben de bunu oluşturdum. Şimdi bize merkez çizgisi lazım. Çünkü ona göre çizimimizi yapacağız. Bakın şöyle merkez çizgisini hemen şöyle orta nokta çizgisi diyerek de oluşturabilirsiniz. Merkez çizgisi diyerek de oluşturabilirsiniz. Merkez çizgisine bastım arkadaşlar. Bakın burada sonsuz uzunluk diyor. Şöyle gelip tıkladım ve sonsuz uzunlukla iki tane merkez çizgisi oluşturdum. Şuna da şöyle tıklayıp üzerine sabitleyeyim. O da siyah olsun. Bir daha dokunmak istemiyorum bunlara. Şimdi bakın merkezden geçen iki tane çizgi var arkadaşlar. Bunlar da 24 derecelik açıdalarmış. Şimdi yine oraya ben merkez çizgisi oluşturacağım. Ve yine sonsuz uzunlukta oluşturacağım. Bu sefer böyle belirsiz olduğu için herhangi bir yerden çizeceğim. Aslında bir tane yapalım, diğerini de aynalayalım. Hem aynalamayı da görmüş olalım.
Şuradan şuraya arkadaşlar tıkladım ve 24 derece dedim. Gördünüz mü? 24 dereceyi seçtim. Şimdi objeleri aynala komutumuz da burada arkadaşlar. Aynalamada önce bu yani aynalayacağım şeyi seçerim. Sonra da etrafında aynala dediğim yerde eksenimi yani çizgimi seçerim. Bu çizginin etrafında aynalar. Yani bunu seçtim ve bunun etrafında aynalayarak karşıya aldı arkadaşlar. Bu da kolay bir şekilde bunu da oluşturduk. Şimdi arkadaşlar şurayı peki ben nasıl yapacağım? Şurayı nasıl yapacağımı da bilmiyorum şimdi. Bunu yapmamızın da kolay bir yolu var arkadaşlar. Şimdi şuranın 10 olduğunu vermiş arkadaşlar. Buraya bir şey vermediği için burayı da 10 olarak gideceğiz biz tabii ki. Bu da objeleri ötele komutu az önce göstermiştim. Buna basacağız arkadaşlar ve burada parçamızı seçeceğiz. Şimdi burada arkadaşlar çift yönlüyü seçeceğiz. Ve taban geometrisi kısmına basacağız arkadaşlar. Bu taban geometrisi demek şunu yani merkez zaten bunu gerçi basmamıza gerek yok. Neden gerek yok? Zaten bu kesikli çizgi olduğu için gerek yok. Kesikli çizgi olmasaydı buna basınca bunu kesikli çizgi yapardı. Şuna basınca da dışarıyı kesikli çizgi yapıyor arkadaşlar. Yani şunlar zaten belli oluyor. Üstüne basarsınız anlarsınız. Şuna da 5 yazıyorum. Biraz hızlı geçiyorum videonun da çok uzun <laughs> olmaması adına kusuruma bakmayın. Şu parçayı da seçiyorum arkadaşlar. İkisini de seçmiş olduk. Tamam diyoruz. Bakın şimdi aslında çoğu şeyden kurtulmuş olduk biz. Şurayı ve şurayı çizmiş olduk. Şimdi arada 2,5'luk bir şey var gördüğünüz gibi. Bununla bunun arası 2,5'muş arkadaşlar. Şimdi tekrar buradan objeleri öteleye geliyorum ve bunu seçiyorum. Buraya da 1.25 yazıyorum. Niye 2,5'un yarısı üstte alta çift taraf öteleyeceğim için. Taban geometrisi yine diyebilirim ama zaten kesik çizgi olduğu için dememe gerek yok. Evet, bunu da oluşturduk. Şimdi objeleri budaya geliyorum. Burayı budadım. Burayı budadım. Şurayı buduyorum. Şurayı buduyorum. Şurayı aynı şekilde buduyorum. Şurayı buduyorum. Şurayı budayacağız. Şu da bizim fazlamız. Şurayı da budayacağız. Böyle bir saçmalık oldu. Bunun niye böyle oldu? Bazen böyle çok fazla şeyi budadığınız zaman çizim ilişkilerini kaybedebiliyor. O öyle olunca da hataya düşebiliyor program. Tabii bunun da önüne geçilmiyor mu? Geçiliyor. Şimdi onu da göstereyim. Şurayı budayalım. Şurayı budayalım. Zaten yine verecek kesin hata. Şu duracak sanırım değil mi? Evet. Şurası dümdüz duracak. Bakın yine verdi hatayı. Nasıl önüne geçebiliriz arkadaşlar? Yani gelirsiniz şuradaki bir bakın herhangi bir ölçüyü sildim ve direkt gitti yani. Bunu biraz bakıp bulmanız gerekebiliyor ama hani genelde şu ölçülerden bir ya da birkaçını silerseniz çünkü hataya düşüyor kendi kendine. Yani daha bak şurayı vermiştim ama bu artık yok diyor. O tarzda bir hatalara düşebiliyor. Neyse, objeleri bu da komutunda göstermesem onu da görmüş oluyorsunuz zaten. Şu üstleri bu diyorum. Şu içler de budanacak. Hop. Yani şurada budalıymış arkadaşlar. Burayı da budadık.
Tamam. Şimdi şurayı da budayacağız. Bakalım. Evet. Ha, bakın şurayı ben fazla, bak şurayı yanlışlıkla budamışım. Şimdi orada da objeleri uzat komutunu gösterelim. Şurayı bir budayalım önce. Şunu budadık. Şunu da budadık. Bakın şurada objeleri uzat komutu. Budanın altında da uzat komutu var arkadaşlar. Geldim buraya tıkladım. Bir daha tıkladım. Bir daha tıkladım ve bir daha tıkladım. Karşıyla beni buluşturdu. İstediğim yere getirdi. Ve şunu sileyim arkadaşlar. Yine orayı budayla uzatla yapayım. Neden? Yani tek parça olsun. 2-3 parçadan oluşmasın dümdüz bir çizgi. Gereği yok. Şimdi budaya tekrar girdim arkadaşlar. Şuraları budadım. Şuraları budadım. Şurayı şöyle budadım. Bakın şura şöyle geliyor ve burada bitiyor. Yani şu kesikli çizgiyi gördünüz mü? Şuradan geçiyor aslında. O yüzden sadece burayı buduyorum. Burada da sadece burayı buduyorum. Tamamdır. Şimdi bakın arkadaşlar. Burada nasıl bir durumumuz var? Şunu da hemen çizelim hızlı bir şekilde. Burada bize verdiği herhangi bir şey var mı? Benim gördüğüm yok. Yani şurayla ilgili, şu noktayla ilgili bir verdiği bir şey var mı? Yok diyebiliyorum. Gözümden kaçan bir şey olabilir. İyice dikkatlice bakmaya çalışıyorum. Ama sanırım yok. O zaman benim şimdi yapabileceğim bir şey şuradan şuraya doğru bir çizgi çekmek arkadaşlar. Yani şu çizgiyi oluşturdum aslında. Ve şu çizgiyi de oluşturmamız gerekiyor. Bunu da yine aynalama komutuyla yapalım. Şimdi bakın şuradakini de oluşturmamız gerekiyor. Yani şu çizgiyi oluşturmamız gerekiyor. Bunu nasıl yapabiliriz? Objeleri ötele diyerek bunu seçeriz. Şimdi buradan zincir seçi kaldırıyorum. Çift yönlüyü kaldırıyorum. Buraya da 10 milim yazıyorum arkadaşlar. Bu sefer taban geometrisi falan seçmeme gerek yok. İkisine de düz çizgi istiyorum ben çünkü. Muhtemelen şöyle yapacağız arkadaşlar. 24 derece diyeceğiz buna da. Ha, şu an bu bize hani nerede olduğu belli oldu bunun. Burada objeleri uzata geleceğim tekrardan. Şunu da uzatacağım arkadaşlar ve budaya gelerek bunun alt kısmını budayacağım. Şurayı da budayacağım. Ve şurayı da budayacağım. Tamam. Şurayı da budayacağız tabii. Hop. Tamam. Bakın burada da bir kare şeklim oluştu benim. Kapalı şeklim oluştu. Zaten görünüyor, şöyle kararıyor hemen onlar. Şimdi bunu karşıya almam gerekiyor. Aynala diyeceğim arkadaşlar. Bakın şunu tutacağım. Şunu tutacağım. Ve şuradan etrafında aynala diyerek şuradan aynalayacağım arkadaşlar. Şimdi de budama işlemlerimizi yapacağız tekrar. Burayı buduyorduk. Ha, pardon, yanlış yere budadım. Budaya geliyorum. Burayı buduyorduk. Burayı buduyorduk.
Şurayı buluyorduk. Evet, hepsi birlikte oluştu. Şimdi şuradakileri de arkadaşlar silebilirim artık. Hiç direkt seçtim ve delete tuşuyla sildim. O fazlalıkları da silmiş oldum. Şimdi burada mavilikler kaldı. Bu bize problem mi? Problem ama olmayabilir. Bakın şuna bir sabitle diyelim. Tamam, bu sabitlendi. Şuna da bir sabitle diyelim. Şuna da sabitle diyelim. Hata verebilir bu arada böyle şeyler yaparken. Bilginiz olsun. Üzerine tıklayıp tek tek sabitle diyerek mesela siyaha çevirebilirsiniz. Ya da ölçü verebilirsiniz. Eksik ölçülendirme olduğunu gösterir. Ama problemi bizim için hiçbir problem yok. Bakın gördünüz, buna sabitlemeyi verince mesela hatayı verdi. Ama mesela böyle şununla şuna çakışık desek yine hata verir mi acaba? Bak bu sefer vermedi. Siyah oldu. Yani böyle farklı şeyleri olabiliyor programın. Yani dilinden anlayıp biraz öyle konuşmak gerekiyor. Şöyle hatta unsurlar diyerek bir ekstrüzyonla katı oluşturalım. Bir de amblemimizi görelim arkadaşlar. Amblemimiz şöyleydi. 6 milim. Bu da ilk hani katı modeli oluşturduğumuz <laughs> videomuz olsun ama aslında amacımız katı model oluşturmak değil. Şuradan da radius komutuyla da bir 3 milim bir radius diyelim, bakalım her tarafına versin. Buradan vermedi. 2 desek acaba verir mi? Bazı yerlerde kurtarmazsa böyle yapabiliyor. Aslında şurada tam ön izleme dediğiniz zaman bakın 1 milim de kurtardı. Niye? Köşeleri kurtarmıyordu öteki türlü. O yüzden hani her yeri seçtiğim için tek seferde istediğimiz şeyi veremedi. Bunu da düzenleyelim arkadaşlar. Şurada 3 milimlik bir şey oluşturalım. Gördüğünüz gibi Volkswagen amblemimizi de yapmış olduk. Eski Volkswagen amblemi muhtemelen bu arada ama olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım çok uzun ve sıkıcı bir video olmamıştır. Zaten editleyerek elimden geldiğince düzeltmeye ya da atladığım şeyleri eklemeye çalışıyorum. Seriyi takipte kalın. Birlikte daha güzel şeyler öğreneceğiz. Hızlı hızlı geçiyorum ama izledikçe, yol kat ettikçe daha çok bilgiler paylaşacağız birlikte. Görüşmek üzere, hoşça kalın.